Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar hepinize gönülden merhaba. Bu hafta nasıl egzersiz yapmalıyız? Son bölümümüze geldik. Evet, size söyledim, yürüyüşlerden çok daha önemli olan, soyadınız gibi önemli olan direnç çalışmasını asla yaşantınızdan çıkarmayın. Kadınlar için şu elimdeki terabant dediğimiz lastik, yok ise evde büyük bir havluyla da yapabilirsiniz. Erkekler için bir dumbbell, yok ise bir buçuk litrelik su şişelerini bu yapacağım hareketleri çok kolay yapabilme şansına sahipsiniz. Bazı kuralları söyleyeceğim, hareketleri de. Tekrar söylüyorum, ya çok tekrarlı iki ya da üç set ya da tek setli çok tekrarlı yanıncaya kadar yapacağız. Bu kuralı asla unutmayalım. Zamanınız kısıtlıysa tekrar sayısı çok, tek setli bir seferde yandıktan sonra üç tekrarı unutmamak kaydıyla kas yorulduğu zaman kendini yeniliyor. Evet, şu terabantı elime aldım. Sarıyorum. Bu bant ne kadar kısa olursa o kadar bizi zorlar. Ben iyice zorlansın diye ayağa kalktım. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Yukarı doğru kaldırıyorum. Tam zirvede lastiği yavaşça açabildiğim kadar açıyorum. Sırtımın arkası. Nefes alıyorum. Yukarıda nefesi veriyorum. Tekrar çekiyorum sırtıma doğru. Yukarı doğru yavaşça nefesi bırakıyorum. sekiz tekrar, ikinci set on, üçüncü set on iki tekrar ya da demin söylediğim gibi yanıncaya kadar yandıktan sonra üç tekrar yaptığınız zaman omuz başı, sırt ve göğüs kaslarınız oldukça güçlenir. Haftada iki ya da üç gün yaptığınız zaman çok sağlıklı omuz, sırt, göğüs kaslarına sahip olabilirsiniz. Erkekleri unutmadık. Birer çift dumbbell, bu şu an beş kiloluk, sizin gücünüze göre üç olur, dört olur, beş olur. Şöyle bir sehpaya yatıyoruz. Bilekleri kilitledim. Dirsek eklemi doksan derece aşağı doğru kaymıyor. Pozisyonum bu, yukarı doğru bakıyorum. Ayak tabanlarım yerde. Nefesi aldım. Ağırlıkları yukarı doğru iki saniyede kaldırıyorum. Nefesi bırakıyorum. Yine yavaşça bir, iki, üç, dört saniyede indim. bir, iki, iki saniyede nefes aldım. bir, iki, üç, dört saniyede indirdim. Böyle kısa kısa keserseniz kaslar daha yorulur. Yine sekiz, on ya da on iki tekrarlı üç set ya da yanıncaya kadar yandıktan sonra üç tekrar yapmak kaydıyla göğüs, omuz başı ve sırt kaslarını güçlendirebilirsiniz. Haftada iki ya da üç tekrarla olmak kaydıyla. Şunu da unutmayalım ki dumbbell'ları yere bırakırken dizleri kırıyorum, yavaşça bırakıyorum. Aman dizler gergin, gergin bir şekilde bıraktığınız zaman beli rahatsızlığına neden olabilirsiniz. Genç Defaktorlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.